Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Roblox oynuyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet, uzun bir aradan sonra arkadaşlar Roblox oynuyoruz. Bakalım bugünkü maceramızda neler olacak. Evet Ayaz, devam et.
Hemen kılıcımızla bunları vuracağız. Çünkü bir şeyler alalım.
Ne alalım? Aa, onları öldürdükçe mi alacağız?
Evet. Fena vuruyor yalnız, sen canı azaltıyor.
O ne? Domuz muydu o?
Ha, domuz. Hem de kötü domuz.
Aa, ne oldu? Biz level 2 olmuşuz. Ne ara olduk level 2 ya?
Kötü domuzlar bunların.
Dur onu silahını çıkar. Oo, Ayaz üst üsteler, silahını çıkar. Bunlar ne? Oo, Allah öleceksin Ayaz. Kaç bence, kaç. 3 tanesi şey oldu.
Aa, imdat! İmdat!
Kaç kaç kaç.
İmdat!
Nereye kaçacaksın?
<laughs>
Kaçamıyoruz da.
İmdat!
Ana öleceğiz çabuk. Dur bir dur, şeye git, o mavi yere git, mavi yere. Nerede bunlar? Bıraktılar mı bizi? Ha, bıraktılar. Ya bir tanesi daha geliyor.
Yalnız sıcak.
Onu vur bari, onu vur bari. Ne yapacağız? Mecbur vur vur. Vur onu vur. Ya kılıcını niye içeri soktu? Vurma tuşu bir tane zaten.
Lan canımız azalmasın.
Tamam bekle bir bekle. Ne oldu şimdi?
Can da olsun. Can doluyor.
Bir dakika bir ne teleport teleport diyor.
Ne?
Player diyor. Bir dakika, nereye girdin? Ne yaptın da bilmiyorum Ayaz. Ne bunlar ne? Skill diyor.
Ya şu kırmızı yer var. Kırmızı yer. He, onunla çıkıyor lan kırmızı yerle. Kırmızı yere bas. He, onunla.
<clears throat>
Allah'tan öğrenmen iyi oldu.
Dur dur, vurma vurma vurma. Ya bizim canımız gidiyor, vurma onlara. Ha, domuz mu vardı? Ben onu görüyorum. Ha, devam et devam et.
Çok mu güçlüler?
Dur şöyle az bir şey.
Çok mu güçlüler adamlar?
Ha. Ya sen adamları niye vuruyorsun? Sen gidelim level kasalım bak. Gel gel arkanı dön. Ya adamlarla bıraksana Ayaz'ım. Arkanı dön. Ha. Şurada. Ha, aa, orada git onu saldı bir tane. Ha bu.
Ay!
<clears throat> Ya in aşağı in aşağı. Ha, vur vur vur. Bakalım başka şeyler açacak herhalde. Ne oldu? Kaç oldu? Aa, her bir tane de bir arttı. Yani daha XP oldu. Aa, vur onu. Gitme, çok ileri gitme. Bak hepsi saldıracak. Ya niye dinlemiyorsun? Niye dinlemiyorsun Ayaz? Hiçbir zaman... Ha, ne oldu? Ne oldu?
Korkmuyorum.
Korkma, zaten öldürecekler seni. Korkmana gerek yok. Öldün zaten, öldün. Bu iş bitti.
Ama tekrar başlayacağım.
Bu iş bitti. Game over.
Tekrar başlıyor baba.
E ne oldu?
Sen buna ne diyorsun? Tekrar başlıyor.
E ne olacak ki? Git bak orada diyorum ki sen bir tane vardı orada, vur ona. Sen gittin hepsine daldın. Artistlik yapmanın anlamı yok. Bak geliyorlar. <clears throat> Ha, git ona vur işte.
Şu var ya. Lan buraya gelemezsin.
Heh.
Buraya gelemezsin.
Git ona.
Lan şu adama yardımcı ol. Kaç tane geldi bu?
Vur vur ha.
Kaç tane?
İki tane geldi. Bakalım aldık mı şey? Hadi bak iki, bilmiyorum.
Bu adam kim lan? Mavi kafa.
İki tane daha öldürdüğümüz mü?
Mavi kafa, mavi.
Ya boş ver şimdi mavi kapı. İki tane daha öldürürsek
Ekip olacağız. Ekip, ekip birliği.
git ya, yardım et ona. Git ona değil, arkadakine yardım et. Ha, git şuna. Oo. Aldık mı?
Ya sen adam güçlü.
Aldık mı? Bir dakika. Level. Ay bir tane. Oh, git onu git ha. Git ha, yardım et. Daha vur vur. Vur vur vur. Ha.
Bak hepsi gelirse canımız azalır ha.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Level atlayacak mıyız? Atladık. Level 3 olduk.
Ne yapayım? Yemek yiyince karnım doldu bayağı.
<clears throat> Bir dakika dur, şurada bir şey çıkmış. Bu nedir ya? Hı.
Onu çıkmasın.
Level 3 oldu. Biz bir şey alamıyoruz mu böyle level 3'te? Şimdi 37 tane öldürmemiz gerekiyor.
Alabiliyor.
Bir şu mavi yere gitsene bir. Heh, oraya bir gitsene, bir şey bakacağım. Tamam bir dakika dur. Bir dakika dur. Bu neymiş? Ne yapıyoruz burada? Git biraz. Git o yuvarlığa git. Heh. Dur bakayım ne olacak. Change animation inventory. Acaba burada dolaştıkça bize eşya mı?
Kırmızı yere bas ya.
Bir dakika dur bir. Trade player. Ha, satın almamız gerekiyor. Bunlar ne? Gerçek para mı istiyor?
Yeni eşyalar baba.
Bir dakika. Ha, bu Robux istiyormuş zaten.
Evet.
O zaman şey yapacağız herhalde.
Ne?
Canavarları öldürdükçe anladığım kadarıyla bir şeyler düşecek. Onlarla alacağız. Git bakayım hadi öldür bakayım canavar.
Ya sen böyle mi gidiyor bu?
Evet öyle gidiyor. Canavar öldüreceğiz ama bu sefer 37 tane mi canavar öldüreceğiz?
Evet. Şu adama yardım.
Oo.
Bu adam yerden güçlü. Ona yardım etmenize ne gerek var ki? Kırmızı adam yerden güçlü baba.
Güçlü de ben şey anlamadım.
Senin karakter
Oo, o var ya bir tane vuruşla öldürüyor. 1400 vuruyor.
ciddi mü?
Biz 5 vuruyoruz, o 1400 vuruyor. Evet. Bak şimdi bir tane vuracak. Sen vur. Bak 5 vuruyorsun, 10 vuruyorsun. Bak o 700 falan vurdu. O niye öyle ya, anlamadım. Baksana.
Çünkü güçlendirilmiş kılıcını öyle vurabiliyor.
Tamam da neyle güçlenmiş ben onu anlamadım işte.
Kendini geliştirmiş, kılıcını geliştirmiş, öyle gelişmiş. Bak iki seviyede ikisi havası tutarsan baba hepsini keser.
Tamam kızım anladım da bak şimdi biz böyle böyle o yıllar sürer bizim level atlamamız.
Bu ne?
Kurt mu ne o? Bir daha bak. Ha kurt.
Çok güçlü lan bu.
Git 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 vur bakayım.
Oha.
Ayaz bence kaç, o bizi harcar. Kaç kaç.
Bizi vallahi öldürecek.
Şu o mavi yere gitsene bir, zaten öleceksin.
Lan ya.
Mavi yere git. Geriye git, geriye git. Öldün zaten ya. Öf. Vaa. Öldük. Tamam bekle bir bak şimdi. Biz şu an 3 levele geldik. 3 levelde bir eşya almamız lazım. Bekle bir ya. Buralar nereler?
Change animation. Bak 101 paramız var. Ne var? Ne bu? Ne bunlar ne böyle? Inventory. Dükkan nerede var? Dükkan.
Baba sana vuruyor.
Ya vurursa vursun.
Ya paranız boşa giderse?
Paramız boşa giderse değil. Paramız zaten. Ver bakayım şunu.
Onu dolaşıyorsun baba.
Aa bir dakika. Bunlar da şey olabilir. Dükkan mükkan olabilir belki. Bunlar ne?
Onlar dükkan değil baba.
Ya bu ne geldi buraya yine ya? Domuzlardan
Onlar sadece bir cam şeyi.
koruma mı yoksa?
Evet.
Ama bu insanlar nereden almışlar bu eşyalarını falan?
Bilmiyorum ki, hiç izlemedim bu Roblox oyununu.
Store diyor.
Store'dan almışlar.
Olabilir mi?
Olur. Store'dan almışlar tabii.
Robux parasıyla almışlar. Öyle mi?
Evet.
Ama normal şey nerede? Inventory'de. Inventory'mizde bak. Mis. Şu. Inventory. Inventory'mizde de hiçbir şey yok. Bir dakika, bir dakika şey yapayım.
Neyse.
Bir dakika. Bir dakika dur. Şuna nereye gidiyoruz? Şuna mı geliyoruz? Ha. Şu biz neredeyiz?
Şu ormanlık kalsınlar. Şu ormanlık kalsın.
Bu mu kalsın?
Ormanlık kalsın.
Tamam.
Bana ver.
Al bakalım. Şu git şu domuz keseceğiz. Biz domuz keseceğiz artık. Yapacak bir şey yok bakalım. Dur ben kapatacağım. Bekle bakalım.
Kırmızı.
Hı.
Domuz kesi kesi. Bu çocuk ne yapıyor? Kocaman kılıç almış.
Bak elinde ne güzel kılıç bulmuş. Onu nereden bulmuş acaba? Git bakayım dön ve arkaya dön. Ha git şuradan domuz kes. Git sen dön.
Kocaman kılıç almış. Nasıl aldım kılıcı orada?
İşte bilmiyorum. Hadi git sen kes işte diyorum.
Galiba kılıcını büyütmüş.
Evet.
Şu adama yardım edelim. İkisi
Ya da level atladıkça mı geçiyor? Ama yo biz hala bak kaç level olduk? 3 level. Çok da level olmuşuz ya.
ben bak tek atacağım buna.
Vur ona bakalım kaçar kaçar atacak. 8.
Tap.
Tamam git. Sola da arkaya dön arkaya. Heh, git orada var. Hep domuzlar oradayız. Orada git vur onlara bakalım ne olacak. Tamam. Ya burada bir sürü var. Bak geliyor zaten.
İki domuz.
Git vur ona vur vur vur. Vur.
İki domuz olsa ayvayı yedik baba.
Şu an yenebiliriz herhalde. Çünkü fazla vuruyoruz gibi mi geliyor yoksa daha hızlı.
Fena hızlı basıyorum baba. Full ben kifati.
Aferin bak git git.
İki domuz gelmesi var. Çünkü acil domuz kesmemiz gerekiyor.
Gücümüz biraz artmış herhalde değil mi? Acaba level atladıkça mı şey, level atladıkça mı Kılıcımızın rengi değişiyor.
Şimdi burada
Bak kılıç beyazdı sanki mor oldu gibi geldi bana. Öyle mi?
Mor zaten. Zaten rengi mor baba.
Mor muydu ama?
Hayır, beyazdı.
Beyazdı mor oldu değil mi?
Evet.
Level atladıkça gelişti.
Evet.
Dur bakalım.
Level atladıkça gelişiyor.
Ha git. Vur ona vur ona bakalım.
Gördün mü? Mor olmuş işte kılıcımız.
Bakalım 4 level yapalım. 4 levelde ne olacak? Merak ettim bakalım. Dur bakalım. Hı.
Boya kesin.
Hı, git orada vur vur vur.
Bak keskin büyüyor iyice.
Evet git vur. Şunları öldür.
Gelin gelin.
Hem canımız da arttı bak. Daha iyi şey ölmüyoruz hemen değil mi?
Evet. <laughs> Ben yukarısına çıktım domuzun.
Domuzun üstüne çıktı. Neyse vur hadi az kaldı az bakalım.
Ben ölünce böyle mavi gözler çıkıyor.
Ha git. Parçalar çıkıyor. Mavi parçalar çıkıyor. Ha, vur ona vur vur vur. Bakalım kaç tane. Hadi 12 tane daha kaldı. Bakalım ne olacak. Kılıcımızın rengi değişecek mi? Vur ona vur. Pisse vur. <clears throat> Oo.
İki tane atınca ölüyor değil mi domuzlar?
Arka. Evet geriye dön geriye. Niye oraya gidiyorsun ki? Ben sana diyorum ki hepsi burada. Sen gidiyorsun. Baksana hep burada dolu. Şu çocuk nereye gidiyor? Vay bak topluyor onları öyle vuruyor. Vur. Wow. Aa, onun kılıcı mavi gibi bir şey olmuş.
Mavi baba zaten.
Oo, o güçlü bayağı. Ne diyoruz? Yo Swords bir şey diyor. Vur, vur.
Bütün domuzları öldürek. Bütün domuzları öldürek vallahi para kazanırız.
Öldür öldür.
Yalnız kız da adam öldürüyor bezgir.
Tamam. Olsun. Bize de puan verdi.
Ana kılıcımızın ne oldu? Gitgide uzadı baba. Kılıcımız uzadı.
<clears throat> Sen şeye gitsene. Ah, geldi. Zaten dibinde doğdu.
Pu, pu, pu.
Vur bakalım. Vur. Hadi hadi. Kaç tane kaldı? Az kaldı. Az dedim. Az önce kaçtı. Şimdi ne oldu? 14 tane kaldı. Ya bırakın bırakın domuzumuzu. Kaç? Tamam. 13 kaldı. Hadi.
Ya Ertan baba domuzlar doğuyor tekrar.
Tamam. Bekle bir. Ama doğuyor da. Git ha öyle git. Ha. Bak aha gel.
İleri ileri dedim.
Aa, dur dur gel gel ya.
Ben yerden gelişmiş kurtları öldü.
Kurtları hayır. Kurtları ölürüz. Kurtları daha öldürecek kadar değil. Şunları bir öldürelim. Bir level atlayalım. Bakalım ne oluyor. Merak ettim. Heh. Vur onu vur onu vur vur vur.
Bir tane daha domuz, bir tane daha domuz varsa hepsi, bütün domuzları keseceğim ben.
Arkanı niye dönüyorsun domuza?
Ne yapayım? Joystick çalışmıyor.
Joystick çalışmıyor. Kesin öyledir.
Bir tane daha domuz.
Kol bozuk zaten.
Koy koy koy. Direkt yapıştır. <laughs> Domuzlar üstüne çıkmak çok komik.
Evet, komik de öleceksin ama sen vurma vurma dalga geçiyorsun onlarla ama.
Allah yardım ya. Canım dolmasın bekle
Ver şunu.
Öleceğiz.
Öleceğim tabii. Niye öleceğim? Çünkü sen bir level atladım diyorum. Bir şey yapmıyorsun ki level.
Konuşuyoruz, ver ver.
Tamam dur bekle bir.
Lan buraya sivilce misiniz?
Nereye ısırmış? Sinek mi ısırmış oraya?
Sivrisinek kısmınız.
Sivrisinek mi?
Hı.
Sivrisineği nereden buldun ya?
Ne bileyim.
Bak bak nereye kaçıyor bak. Gel gel buraya gel. Bakalım kaç kaldı?
Sıra bende.
Tamam dur bir şu leveli bir atlayayım bir dakika. Bir sıra zaten sende. Tamam. Kaç tane kaldı? 6. Şurada var mıydı bir tane? Nerede de? Aa, buradan geliyor. <clears throat> Oo, iki tane geldi. Combo. İki tanesi yalnız fena vuruyor ha. Şurada biraz bekleyelim. Al. Biraz bekleyelim. Canımız azalsın. Son 4 tane kaldı. Canımız da olsun. 4 tane kaldı. 4 taneyi de öldürünce level atlıyoruz, tamam mı?
Canım doldu.
Ha, tamam git. Ha, vurun.
Fena keseceğim ben yalnız bunu. Bu domuz akşam bardakta yer mi domuzu?
Dur kesti. Ha tamam. 3 tane kaldı hadi.
Domuzu yedim.
Yedin mi?
He.
Pis domuz yenmez.
Etini yedim.
İti yenmez diyorum işte. Dön arkaya gel, arkaya dön. Ha. Bak orada işte, git işte.
Boş ver. Ben adamların domuzunu keseceğim.
Ya verir misin şunu bir? Ben level atladım diyorum, sen boş ver diyorsun. Hala aynı şeyler.
Sen oynamayı unutmuşsun baba.
Evet, oynamayı unutmuşum.
Ama sen hiçbir şey bilmiyorsun. İleri geri gidiyorsun sadece.
Çünkü sen diyorum ki
Nasıl saklatıyorsun?
işte bilmiyorum ya nasıl attım onu. Dur bakalım. Bir dakika dur bir.
Böyle mi? Dur bir.
Hayır onunla değil ya. Bırak.
Sarıyla mı?
Bırakır mısın?
Sarıyla mı attın burada?
Hayır o tuşla değil, şununla attım. Şu şu.
Neyle?
Şu görüyor musun?
Evet. Tamam.
Tamam dur bir dakika, son bir son.
Bana
Şunu da öldüreyim. Tamam bakalım ne olacak şimdi. Bir dakika merakla onu bekliyorum. Ne oldu? Öldürdük.
pembeye dönüş. Beyaz oldu.
Hayır yine aynı. No.
Pembeler pembe bu sefer.
Ne oldu? Neyse herhalde böyle level atladıkça level atladıkça gidiyor arkadaşlar.
Ver ver.
Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Ver.